Geçen gün Menzil'i gördünüz. Menzil şeyhinin şeyini gördünüz. İnsanlar şu anda, tamam mı? O şeyhe kulluk yapıyorlar. Allahlaştırmışlar, ilahlaştırmışlar. Aynen kula kulluk. Bizim şu anda ideolojik sıkıntımız var. Aşırı milliyetçilik var burada. Ya şu şekilde ben bir Kürt vatandaşıyım. Ben Bulgaristan'da yaşıyorum şu anda. Bu sene ben oy kullanmadım. Yani yarın seçim olsa HDP kendi adayını çıkartırsa HDP oy veririm.
Tamam.
Çıkartmasa aynen vermem. Çünkü yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğru bir insan olduğunu sanmıyorum, zannetmiyorum.
Eyvallah.
Ve seçimin kaybedilmesinin en büyük sebebi de Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum.
Yanlış aday mıydı efendim?
Kesinlikle yanlış adaydı.
Peki diğer soruya geçebilir miyim? AK Parti'nin ülke ve ekonomi yönetiminden memnun muyuz değil miyiz efendim?
Ya şu şekilde hani ben şu anda AK Parti'yi suçlamıyorum. Yani ekonomik politiği çok berbat. 2001 krizini iyi bilirsiniz. Gittiler işte Kemal Derviş diye bir adamı getirdiler. Ben de gazeteciyim. Şu anda meslektaşız. Bulgaristan'da inşaat işi yapıyorum ben. Kemal Derviş'i getirdiler, bir şey düzeldi mi? O üçlü koalisyon döneminde. Şimdi de gitmişler işte Merkez Bankası'na bir tane kadın atadılar. Sonra Mehmet Şimşek, geçen gün Mehmet Şimşek'e hırsız diyordu Tayyip Erdoğan. Sonra Devlet Bahçeli'nin isteğiyle yeni getirdi oraya. Ya adam sadece yani kendi cebini zenginleştiriyor. Zenginleşiyor şu anda değişen. Yok, kesinlikle çözüm olmaz. Çünkü sıkıntı ne? Sıkıntı halkta. Bu halkın mesela ülke refahını ya da ekonomisini düşünmüyor bu ülke.
Bulgaristan'dasınız. 5 sene önce bizim paramız levadan daha değişim. Bir leva 15 lira olmuş.
Şu anda bir leva 15,5. Tamam mı?
Hoş bulduk.
Şu anda 15,5 ve bütün Bulgarlar gelip burada alışveriş yapıyor Edirne'de.
Edirne'de tıraş oluyorlar.
Edirne pazarı aynen olmuş ve Bulgarlar bizimle dalga geçiyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Nisan ayında Bulgaristan'da bir genel seçim oldu. Biz genel seçim olduğunu, tamam mı? Pazar günü dediler bize çalışmayacaksınız, yarın genel seçim var dediler. Yani böyle arabalar dolaşmadı. Çünkü şu anda mesela seçim dönemlerinde her partinin bütçesine milyonlarca para aktarılıyor.
Burada öyle bir şey yok Avrupa'da.
Tamam mı? Şu andaki ya Türkiye neyle yönetiliyor? Temsili demokrasiyle değil mi?
Evet.
Şu anda temsili demokrasi Türkiye'de ayaklar altında. Çünkü Türkiye'de şu anda siyasal İslam var. Bir ikincisi insanlar çok aşırı İslamcılar çok aşırı fundamentalist düşünüyor. Diğerleri de çok aşırı Türk milliyetçiliği yapıyor, tamam mı?
Abi fundamentalist ne demek?
Aşırı İslamcı, köktencilik, tamam mı? Şu anda mesela Türkiye'de kesinlikle Türkiye şu anda köktencilerin eline geçmiş. Hani bir dönem biz Fethullah Gülen'i çok eleştiriyorduk. Ben kendim de mesela lise dönemlerinde çok eleştiriyordum. Oraya giden arkadaşlarımı eleştiriyordum. O zaman vatan haini ilan edildim. Sonra zaten biz 2011'den sonra ne olduğunu gördük. Şu anda aynı şekilde yine bazı başkalarına devlet peşkeş çekiliyor. Devletin bütün organlarına şu anda fundamentalist İslamcılar yerleşiyor.
Güzel yönetilemiyor.
Geçen gün Menzil'i gördünüz. Menzil şeyhinin şeyini gördünüz. İnsanlar şu anda, tamam mı? O şeyhe kulluk yapıyorlar. Allahlaştırmışlar, ilahlaştırmışlar. Aynen kula kulluk. Bizim şu anda ideolojik sıkıntımız var. Aşırı milliyetçilik var burada. Mesela demokratik ülkelerde nedir? Bir adam getirirler, tamam mı? Yönetemiyorsa, ekonomik olarak, politik olarak, demokratik olarak yönetmiyorsa diğer dönem başka bir parti seçebiliyorlar.
Arkadaşlar yol aç, araba geçecek, yol açın, evet.
Ama burada öyle bir şey yok. Biz yıllardır, bak Süleyman Demirel bu 30 yıl iktidarda kaldı. Sürekli sürekli öyle. Turgut Özal yine öyle. Neoliberal politikalarla ülkeyi mahvetti. Tayyip Erdoğan tamam başta belki Yani aynen 2009'a kadar fena değildi ama sonrasında yani sen sürekli bunu iktidardan tutarsan yani yaklaşık kaç 25 yıl aynen bozulur.
Ülke bozulur 20 yıl.
Şu anda ülke otokrasiyle yönetiliyor.
Peki efendim, Sayın Tayyip Erdoğan şu an karşınızda olsaydı bir yurttaş olarak ne sorar veya ne isterdiniz kendisinden?
Tek adam rejimi var. Şöyle isterdim, daha fazla zam yap derdim. Tamam mı? Daha fazla yani aynı çünkü insanlar şu anda
Mesela mazot kaç para olsun? Şu an 40 lira yakın.
evet 40 lira yakın daha fazla olsun. Çünkü yani şimdi geliyor diyor şey diyor biz doğalgaz çıkartıyoruz. Gitti Venezuela'daki yatakları işte biz Cudi Dağı'nda petrol çıkartıyoruz falan dediler. O da Venezuela'daki şeyler işte millet de buna inanıyor.
Yani Cudi Dağı'nda yok mu şu an öyle bir şey?
Ya var ama çıkartılmadı. Şimdi işte Lozan bilmiyorum bitiyor falan filan. İnsanlarımız bunlara çok inanıyor, tamam mı? Dış güç meselesine falan çok. Bizim akıllı insana ihtiyacımız var. Şu anda Türkiye'nin sıkıntısı yani gerçekten gerizekalı insan çok yani. Çok özür dilerim ama bu yani. Akıl, Aziz Nesin ne dedi? %50'si geri zekalı. Gerçekten öyle. Yani biz öyle yani akılcı düşünsek şu anda bu ülke bu halde olmaz. Bak ben 10 tane ülke gezmiş bir insanım. Orta Doğu'da İran'a gittim, Irak'a gittim, Moldova'ya gittim, Rusya'ya gittim, bir sürü ülkeye gittim. Türkiye kadar güzel bir yer yok. Tamam mı? Coğrafya olarak çok güzel.
Çünkü gittiğin ülkeler hepsi dandik ülke.
Ya dandik ülke olsun.
Avrupa'ya gitmemişsin yani.
Ya Bulgaristan'da yaşıyorum ama Avrupa ülkesi sonuçta. Ama Türkiye gibi mesela her konuda coğrafi olarak evet çok iyi.
Dört mevsim yaşıyor.
Bir de biz kozmopolit bir halkız, mozaik bir halkız. İşte bu da bir sürü etnik kimlik var burada.
Zenginlik aslında bir.
Aynen bir taraftan zenginlik ama bir taraftan da işte sıkıntılar yaratabiliyor. Mesela az önce siz Suriyeliler dediniz hanımefendi, işte bak siz şey bilirsiniz, self determinasyonu biliyor musunuz?
Nereye gidiyoruz? Şu an nereye? Evet evet.
Herkes kendi kaderine baksın İngilizler dedi. Osmanlı'yı ilk kim sattı? Araplar sattı değil mi? Araplar 22 ülke kurdu. Herkes gitti ülke kurdu. Osmanlı döneminde Yunan kurdu, Bulgar kurdu, Balkanlar kurdu. Osmanlı'yı bir saniye.
Ben aslında ona katılmıyorum. Araplar satmadı. İçimizdeki Ermeniler, şunlar bunlar ama Araplara mal edildi.
Zannetmiyorum, zannetmiyorum.
Yani Araplar o kadar da kötülemek değil.
Bak benim annem Arap kökenli. Evet. Tamam şeyhtir, Arap kökenlidir. Ama ben mesela Bağdat'ta da bulundum. Ama yani adamların kendilerine bir hayrı yok, faydası yok zaten. Daha dün mesela kendi Amerika teslim ettikleri diktatörü şu anda destekliyor durumdalar.
Evet.
Şii-Sünni çatışması had safhada Araplarda. Yani bu ülkede ben şunu söyleyeyim. Bu ülkede bu ülkeyi Osmanlı'yı satmayan tek bir halk vardı. O da Kürtlerdi. Hiçbir zaman Kürtler, bak Türkiye, Türkler bile gitti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Ama Kürtler mesela şey yapmadı. Ama mesela dönemin CHP'si ne yaptı? Zilan'da, Ağrı'da her yer.
Erdoğan'a bir şey sorar mıydınız Erdoğan'a?
Erdoğan'a şöyle derdim. Daha fazla zam yap. Çünkü Erdoğan'ın suçu yok bana göre. Halkın suçu var. Şu an Gebze'desiniz, tamam mı? Evet. Burada herkes işte memnun değilim falan filan. Tamam mı? Ama en çok Gebze'de mesela çok fazla oy çıkıyor aynen. Az önce Urfalı da medeniyet Urfa'ya gelmiş ama yani geldiği gibi de kaçmış o dayıyla ne anlatacaksın sen o dayıya?
O dayı diyor ki biz hastalarımıza kadınımızı kaçırıyorduk diyor.
Abi şu anda bak şu anda Çayırova'da bir sürü genç Çayırova'dan Kanada'ya kaçıyor.
Evet.
Amerika'ya kaçıyor. Avrupa'ya kaçıyor. Şu anda hem de yani zeki insanlar bunların hepsi. Üniversite mezunu. Bak ben 2 üniversite bitirmişim diyorum.
Zeki olmasa gitmez zaten, doğru.
Ya zeki ya şu anda ama gelecek yok işte. Hayal kuramıyor adam zaten. Burada ne hayal kurabilirsin ki? Sen bu insanlarla ne yapabilirsin ki? Adam doktorları kop. Bizim sorunumuz ne biliyor musun? Biz zamanında, tamam mı? Yanlış anladığımız insanları, tamam mı? Örneğin Nazım Hikmet'i, Ahmet Kaya'yı önce tekmeledik. İyi çocuklarımızı tekmeledik.
Bir saniye, 30 yıl sonra, 30 yıl sonra pişman olduk. Yok bilmem şöyle oldu, yok işte gireyim Nazım Hikmet'in mezarını getirelim. Biz iyi çocuklarımızı önce tekmeliyoruz, tamam mı? Sonra da pişman oluyoruz.
Kıymetini bilmiyorum.
Bizim sıkıntımız bu. Biz şu anda yani Batı Avrupa'dan şu anda biz en az 30 yıl, 200, ne 30 yıl, 100 yıl biz geride geliyoruz yani maalesef. Hani umarım bir şeyler düzelir.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.